Erken al, az öde. Yaz tatilinizi şimdi alın, %50'ye varan indirimler ve kolay ödeme seçenekleriyle karlı çıkın. Siz de tatilinizi en renkli hale getirmek istiyorsanız Like Tour'a bir göz atın. Erken rezervasyonda son gün 16 Ocak. İDO TV'de İstanbul Trends başlıyor. İstanbul'un en özel yerlerinden birindeyiz bugün. Feshane'de. Türkiye'nin dört bir yanından gelen şehirler kendilerini tanıtıyor. Bizler de Karabüklüler Haftası için Feshane'ye geldik. Karabük'ün bütün ilçeleri Feshane'de toplandı. Açılış törenindeyiz.
Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Her birinizin ayrı ayrı ayağına sağlık. Çok çok teşekkür ederiz.
Standları gezmeye başlıyoruz. Karabük'ün ve Safranbolu'nun en özel yanlarını burada tanıyoruz. Neler var şimdi burada, biraz anlatır mısınız?
Burada Safranbolu'nun yöresel su böreği var, tereyağlı yapılmış. Ondan sonra yaprak sarması var, zeytinyağlı yaprak sarması.
Evet.
Ondan sonra Safranbolu'nun bir de baklavası var.
Baklava.
Evet, cevizli, tereyağlı.
Kaç kattır?
9 kattır.
9 kat baklava.
Evet, 9 kat cevizlidir.
Vallahi çok güzel gözüküyor. Değerli izleyenler, görüyorsunuz, bu enteresan bir simit. Hani bizim İstanbul'da tanıdığımız, bildiğimiz simitlere benzemiyor.
Yok, değil, hiç fark etmez. Ben 4. kuşağım, 150 yıldır biz atalarımızdan kalmadır.
150 yıldır.
Evet, 150 yıldır biz yapıyoruz.
Vay. Safranbolu Belediye Başkanımıza uzatıyoruz mikrofonu. Doktor Necdet Aksoy, Feshane ve Karabüklüler Haftası ile ilgili görüşlerini bildiriyor.
Karabük denilince, Karabük'ün turizm yapısı denilince de akla Safranbolu gelir. İşte Karabük tanıtım günlerinin de en ağırlıklı noktası Safranbolu'yu oluşturuyor. Turizm söz konusu olduğunda Safranbolu'yu atlamak, Safranbolu'suz bir Karabük düşünmek mümkün değil. İşte esas eşin çekirdeğinde olan Safranbolu'nun standındayız.
Peki başkanım, burada neler yaşanacak? Safranbolu olarak siz burada nasıl temsil edeceksiniz Safranbolu'yu?
Safranbolu'nun geleneksel mimarisinin yanında bir de arka fonda seyircilerimizin duyduğu şu çekiç sesleriyle beraber bu seslerin de esas özünü oluşturan geleneksel zanaatlerimizle beraber buradayız. Safranbolu sadece binalarını korumadı. Safranbolu sadece o taş sokaklarını, Arnavut sokakları, hanını, hamamını, camisini korumadı. Aynı zamanda örfünü, adetini, geleneksel üretim tarzlarını da korudu. Yani bu güzellikleri ortaya çıkaran kültürü de korudu. İşte onları göstermek için buraya geldik. Bu değerlerimizi de taşıdık, buraya getirdik. Safran bitkisini getirdik, demircisini, bakırcısını, geleneksel el zanaatlerini buraya getirdik. Yeme içme sektöründeki o Anadolu'nun özeti olan Safranbolu'nun geleneksel yemeklerini buraya getirdik. Bütün herkesi bu güzelliklerden Az da olsa tatmaya bekliyoruz.
Standları turlamaya devam ediyoruz. Kaybolmaya yüz tutmuş meslekler Safranbolu'da hali hazırda yaşıyor. Yemenici, demirci, bu meslekler Safranbolu'da devam ediyor.
Safranbolu'da Yemen dediğimiz zaman Safranbolu gelir. Safranbolu, Antep, Maraş 3 bölge kaldı bu iş yapan. Yemenin üstü gerçek deri, altı mandil deseni yapılır. Gördüğünüz gibi dikişler elde dikiyor. Tamamen el işçiliği. Günde bir çift veya bilemediğiniz en fazla iki tane. Bak hep elimiz nasıldır gördüğünüz gibi. El işçiliği. Ayağı terletmez ve kokutmaz. 350 yıllık bir el sanatı sürdürüyoruz. Ama benden sonra oğlum devam edecek.
Kaç yıldır devam ediyorsunuz mesleğe?
Daha 36 yılcık kadar bir zaman oldu.
Azıcık.
Ama gerçek samimi olarak konuşuyorum. İşimi sevdiğim, beğendiğim için halen daha yeni işe başlamış kadar heyecanlıyım. Safranbolu kapılarını, evlerini duydunuz. Safranbolu kapılarının üzerindeki metal dekorları da biz yapıyoruz. Çünkü bakınız 1796 tarihinde öyle bir arasta kurulmuş ki Safranbolu'ya Demirciler Çarşısı olarak çok şahane bir arasta kurulmuş. O günkü ustamız ne yaptı ise şu anda ben aynısını yapabiliyorum.
Şu kuyu kebabı nasıl yapılır? Bir anlatabilir misin bize azıcık?
Kuyu kebabı süt kuzularından. Kuyuya asarız. Kapatır, çamur odası var. Hava almadan 2 saat, 2,5 saat arasında pişer.
Karabüklüler haftasından keyifli manzaralarla bir programın daha sonuna geliyoruz. Görüşünceye dek hoşça kalın. İyi yolculuklar. Yaz tatilinde en renkli anları şimdi %50'ye varan indirimler ve 9 taksit imkanıyla yaşamak için erken rezervasyonda son gün 16 Ocak. Like Tour, tatilin en renkli hali.